Tamamım ben. Evet arkadaşlar, Renkli Kasklar grubu olarak şu an İzmir'de yardım toplama merkezi varmış. Onlara yardımcı olmaya gidiyoruz. Paketleme olsun. Mesela mahallelinin topladığı işte ikinci el mont, işte ayakkabı, bot vesaire. Onları da aldık. Sağ olsun insanlar kendi evlerinde giymedikleri temiz, kullanılabilir eşyalarını paketlemişler. Onları da bize teslim ettiler. Hem onları teslim edeceğiz yerlerine, hem de paketlemeye insan lazımmış. Koli hazırlaması vesaire. Oraya gidip elimizden geleni yapacağız. Sosyal medyamda da paylaşmıştım. Evde boş boş oturup ah vah tüh demektense bir yerlere gidip bir şeylerin ucundan tutmak her zaman için daha iyi bence. Benim bakış açım bu. Tabii imkanı olan insanlar dahilinde. Ama imkanınız varsa, yardımcı olabilecekseniz yani evlerinizde de oturmayın lütfen. Şu an birlik günü yani. Ama hava çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. Allah yardımcısı olsun göçük altında kalan insanların. Ki burası İzmir. Kar yağışı yok vesaire yok. O kadar soğuk. Oraları düşünemiyorum bile. Allah yardımcıları olsun. Arkamda da koli var. Motorun arkasında. Korkuyorum düşecek diye. O yüzden biraz temkinli gitmeye çalışıyorum.
Bu arada aklıma da gelmişken şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar biz bu yardımları topluyoruz ama kafamıza göre vermiyoruz. AFAD görevlileriyle görüşüp toplama merkezlerine veriyoruz. Onlar da orada gerekli hani yerlerden artık izin alıp ne yapıyorlarsa, ne gerekiyorsa ona göre alıp tırlara yüklüyorlar. Bazı insanlar işte kafalarına göre kamyon çıkarıp gönderiyorlarmış. Tabii ki Allah razı olsun hepsinden. Herkes bir şekilde yardım etmek istiyor ama işte yetkili yerlerle görüşerek yaparsak daha iyi yerine ulaşır. Çünkü maalesef ki Türkiye'de yaşıyoruz. Buna maalesef diyorum çünkü neler duyduk. Hep beraber duyuyoruz zaten, yağmacılar olsun, dolandırıcılar olsun, onlara da gün doğdu. O yüzden yolda kamyonları durdurup başka kamyonlara malzemeleri geçirme olsun vesaire, ne bileyim yani. Bizim aklımıza gelmeyecek şeyleri insanlar yapıyor. O yüzden yapacağınız yardımları yetkililere falan bildirin. İşte bizim şunumuz var, bunumuz var, göndermek istiyoruz vesaire. Yetkili mercihlerle yardımlarınızı yaparsanız daha da yerine ulaşır, daha iyi olur, daha koordineli olur diye düşünüyorum. Bunu da paylaşmış olalım sizlerle. Tabii ki zaten bildiğiniz şeyler de yine de üstünden geçmek istedik. Yalnız sanırım montun da fermuarını açık unuttum. Ne yaptım? Soğuk soğuk üşüyorum. Aceleyle çıktım. <laughs> Soğuk, çok soğuk. Soğuk. Herkes bir yerlerden çıkıyor. Korkuyorum koliyi düşüreceğim diye.
Az kalmış. Az kalmış. Öyle mi? Az mı kalmış? Tamam. Siz önden. Yandı. Haydi öne. Ya abla, bu videoyu paylaşacağım. Kolim bende. <laughs> Gidiyor, yola çıktı. Ya ablacığım, teşekkür ederim desteklerinden dolayı.
El ele, gönülden ele biz beraberiz.
Abi sen ne yapıyorsun? Geç artık. Kaza yaptıracaksın bana. Ya şu ikinci şeyi niye yaparsınız parkı, ben bilmiyorum ki. Geldik sanırım. Park edecek yer de yok. Abi ne yapıyorsun? Oo, burası insan kaynıyor. Ne güzel ya. İnsanlar yardım etmeye gelmiş. Ya aslında memleketim güzel de kötü insanlar olmasa. Nereye park edelim? Nereye koyacağız? Yürü. Tamam yürü. Allah. Şuraya koyalım mı? Tamam geç hocam.
Makine de ağır.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.